Sevgilim?
Buluşalım mı? Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur Kemal, ne olur.
Ee, tamam buluşalım ama bir şartım var.
Bir tane gül alır mısın abi? Alacak mısın?
Alayım alayım da. Kaç para o?
Sen ne kadar verirsen.
Ne kadar var? Bu kadar.
Tamam.
Teşekkür ederim. Nasıl yani? Biz şimdi parasız mı gezeceğiz? Nasıl olacak o?
Tam tahmin ettiğim gibi. Cebinde paran yokken bir gün bile geçiremezsin değil mi?
Kim geçirebilir ki?
Parası olmaz diyorsun yani.
Hayır. Sıfır parayla saadet olmaz diyorum.
Var mısın iddiaya? Ha? Parasız saadet olur.
Varım. Sıfır parayla saadet olmaz.
Olur.
Olmaz. İddialaştık.
Hadi bakalım.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş, sevdalı bir tek bakış yeter bana.
Olmaz olsun tek dikilmiş ağacım, kalbimde sevgin oldukça. Neye yarar olsa da altın tacım, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana.
Sen kazandın sevgilim. Saadet parayla değilmiş. Ödül olarak da sana en mutlu parasız günümü hediye ediyorum.